Warband'dan sonra yıllarca beklenen Türk yapımı savaş temalı RPG FPS oyunu Mount & Blade 2 Bannerlord. Öncelikle artılarından bahsedelim. Devasa açık dünyası, strateji ve rol yapma unsurlarını bir araya getirmesi, savaş sistemindeki derinlik ve mod desteğiyle oyun adeta sınırsız bir deneyim sunuyor. Savaşlardaki yıkılma efektleri, düşmanlarınızın devrilmesi ve parçalanan çevre unsurları gerçekçi bir deneyim katıyor. Karakterinizi geliştirebilir, kendi ordunuzu kurabilir ve destansı savaşlara katılabilirsiniz. Peki eksiler? Grafikler bazı oyuncular için eski hissi verebilir. Yapay zeka zaman zaman tutarsız davranıyor. Ayrıca oyun açılırken ve menüde geçişler sırasında yaşanan uzun bekleme süreleri bazen sabrı zorlayabiliyor. Bazı görevler ve ekonomi sistemi de karmaşık gelebilir. Tüm bu artı ve eksileri bir araya getirdiğimizde Mount & Blade 2, Bannerlord'un Metacritic puanı 80. Strateji ve rol yapmayı seviyorsanız kesinlikle göz atmaya değer bir oyun.